Öldürüyorsun beni! Öldüreceğim seni! Öldüreceğim seni! Sen beni öldürüyorsun! Sen beni öldürüyorsun!
Gülfem Hanım, bu ilaçlardan hangisi?
Sen
Bırak, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öldüreceğim onu! O beni öldürüyor!
Çık dışarı! Çık dışarı dedim sana! Çık! Çık! Öldürecektim. Öldürecektim. Ben olmasam öldürecektim. Gülfem. İyi misin? Ay. Git. Git. İlacını ver. Yapamam. Yapamam ben. Ben yapamam. Ben korkuyorum. Korkuyorum. Deli o. Deli Gülfem deli. Yapamam. Git. Git lütfen. İyi misin? Git. Git. Cihan Bey! Cihan! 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 Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan Bey! Cihan! Gülfem Hanım. Gülfem Hanım. Cihan yok, gitmiş.
Cihan! Nereye gider Halide? Nasıl çıkar? Müştemilata baktın mı?
Ay ilk önce oraya baktım Gülfem Hanım, ilk önce oraya baktım.
Ne oldu? Neden? Nasıl oldu? Neden bu kadar sinirlendi?
Vallahi ben de anlamadım. Gayet iyiydi. Gülru'yu bekleyeceğim dedi. Ben de Gülru ile nişanlısı evlilik için hazırlıklara başladı falan deyince ne bileyim yani.
Sana ne? Sana ne? Senin işin gücün Cihan'a dedikodu yapmak mı Halide?
Ay yok, ben dedikodu falan...
Senin işin bu mu?
Ya dedikodu falan yapmaya çalışmadım Gülfem Hanım. Yani ne bileyim.
Ben dışarılara bakacağım. Sen haber alırsam ve hemen beni ara.
Tamam.
Neredesin Cihan? Aç şunu Ömer, aç. Neredesin Cihan? Neredesin? Neredesin?
Pardon, bakmam gerekiyor. Efendim Gülfem. Tamam. Sen hemen köşke git, ben geliyorum.
Ne oldu?
Cihan köşkten kaçmış. Bir şekilde bulamıyorlar.
Cihan nasıl yani? Cihan köşkten kaçmış. Köşkten çıkmış mı? Ne dedi Gülfem Hanım?
Hayır yani konuşacak bir halde değil. Acil gitmem gerekiyor.
Tamam, ben de geliyorum.
Yani size özel bir şeyden bahsetmedi mi Cihan? Tamam, teşekkürler. Ben size daha sonra bilgi veririm.
Ne diyor doktor?
Yani olağan dışı bir şey olmadığını söyledi. Ya şimdi nasıl olduğunun bir önemi yok. Cihan nerede? Önemli olan bu. Bence birkaç saat daha ulaşamazsak polisi arayalım.
Gülfem Hanım, boynunuz.
Aa, önemli bir şey değil. Ah, masörümün marifeti.